Çamlık Medya Ailesi Zafer Türk Mutfağı'nda Gimat Grubu Yönetim Kurulu Başkanı ve gazetemiz sahibi Zafer Özışık'ın konuğu oldu. Dünya Gazeteciler Günü dolayısıyla Çamlık Medya Ailesi ile buluşan Gimat Grubu Yönetim Kurulu Başkanı ve Yozgat Çamlık Medya sahibi Zafer Özışık, Dünya Gazeteciler Günü dolayısıyla Çamlık ailesiyle birlikte olmak istediğini söyledi.
Dünya Gazeteciler Günü anısına bugün arkadaşlarımızla birlikte Çamlık ailesi olarak birlikte yemek yedik. Burada önemli olan bir araya gelmekti. Onların Gazeteciler Günü'nü kutluyoruz. Tabii çalışan Gazeteciler Günü ayrı, bu ayrı ama bizim gazetedeki arkadaşlarımız her zaman çalışıyor. Bütün dünyadaki gazeteciler de çalışıyor. Zor bir meslek. Gecesi gündüzü yok. Savaş muhabirliği var, cinayet muhabirliği var, var da var. Onun için zor bir mesleği icra ediyorlar. Bunları bugünü ufak da olsa bir kutlamak istedik. Nice nice Gazeteciler Günü'nü kutlamak üzere hepinize sağlık, afiyet, başarılar diliyoruz. Çamlık ailesi olarak nice nice yıllarda buluşmak üzere. Katılan herkese teşekkür ediyorum.
Evet, Çamlık Medya olarak Zafer Bey'in bize verdiği güçle ve özellikle de Yozgatlı'dan aldığımız o manevi destekle görevimizi tarafsız, tüm Yozgat'ı, Yozgatları, dünyada yaşayan hemşerilerimizi kucaklayarak yerine getirmeye çalışıyoruz. Bugün de Dünya Gazeteciler Günü vesilesiyle Zafer Bey'in konuğu olduk. Yozgat'ın lezzet durağı Zafer Türk Mutfağı'ndayız. İnşallah herkesi de hem Yozgat'ımızı hem buraya bekliyoruz. Ayrıca sesinizi duyurmak, tüm dünyadaki Yozgatlara ulaşmak istiyorsanız lütfen Çamlık Medya'yı, Çamlık Gazetesi'ni, Çamlık TV'yi, Çamlık Ankara Gazetesi'ni yalnız bırakmayın diyoruz. Zafer Bey'e bir kez daha teşekkür ediyorum. Önce çalışma arkadaşlarımın, sonra da tüm meslektaşlarımın Dünya Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Rahmete erenlere de Allah'tan rahmet diliyorum.
Çamlık ailesi olarak Zafer Bey'in konuğuyuz bugün. 21 Ekim Dünya Gazeteciler Günü'nde. Biz Yozgat Çamlık ailesi olarak Yozgat'ta haber alma ihtiyacını tarafsız bir şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz tüm ekip arkadaşlarımızla. Kendilerine özverili çalışmalarından dolayı ben de teşekkür ediyorum. Tüm basın yayın organlarının Gazeteciler Günü kutlu olsun.
Evet, bugünkü yemek için Zafer Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Hep birlikte nice yıllara diliyorum.
Öncelikle yemek için Zafer Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Çamlık ailesi olarak nice başarılarımızın olmasını diliyorum.
Zafer Bey'e yemek için teşekkür ediyoruz. Ayrıca Dünya Gazeteciler Günü'nü biz de kutluyoruz burada kendi aramızda.